Evet, herkese hayırlı işler, sağlıklı ve mutlu günler. Bugün sizlere piyasada çokça bulunan Brother Exedra DB2 B736-3 ismiyle bilinen dikiş makinesinin deneyimlerimizi anlatacağız. Makineyle alakalı bilgiler aktarmış olacağız. Düşünenler için, makine almayı düşünenler için bir ön bilgilendirme güzel oluyor. Biz de dahil olmak üzere pek çok insan yeni bir takım makineler almak istediğinde farklı insanların deneyimlerini duymak istiyoruz. Bu yüzden dolayı biz de kendi deneyimlerimizi çekerek faydalı olmak istiyoruz. Bunu almayı düşünen insanlarla için diyelim. Arkadaşlar, sanayi tipi düz dikiş makinelerinin genel bir prensibinden bahsedeceğim. Hep yani hemen hemen hepsinde bulunan ana sistemleri bahsedeceğim. Daha sonra bu makinenin dikim kalitesine bakacağız. Bunlar ikinci el bir makinedir. Piyasada çokça bulunan bir makine. Bundan genelde bu makinelerin tarihi 1980'li yıllar döneminde, 80 ile 90'lı yıllar arasında terzilerin bolca kullandığı makinelerdendir. Genelde piyasada ya Juki ya Brother gibi markalar piyasada ağırlıkla bulunmaktaydı ki bundan dolayı bugün ikinci elleri neden piyasada çok fazla? Çünkü bir döneme damga vurmuş makinelerdir. Kendi dönemlerinde, çıktığı dönemlerde inanılmaz pahalı olan makinelerdi. Aradan peki 40 yıl geçmesine rağmen makinelerin dikiş performansı nedir? Durumu nedir? Onları inceleyeceğiz. Şimdi makinelerin, yani bu makinelerin genel dış görüntüsüne hiç takılmayın arkadaşlar. Yani dışında işte ya deformasyon var gibi takılmayın çok fazla. Çünkü yıllarca beklemiş makinelerde veya kullanılsa bile bakın bu makine kullanıldığı için doğal olarak kullanılan ana noktası ne yapmış? Şu bölge yıpranmış. Yıpranacaktır da, yani bu bölge en fazla kullanılan bölge yıpranacaktır. Gerçekten ağır, yani kaldırdığınız zaman bayağı bir ağır makine. Şimdi ben <clears throat> bu makinede neler vardır? Önce ip geçiş hattımızı göstereyim. Kendi modelinden 1980'lerden bir önceki yıllardaki dikiş makineleriyle farklılık olarak iplik geçiş yatağını üst kısımda değiştirmişlerdir. Görüleceği üzere yukarıdan iplik gelen şu şekilde bir ayak, yani iplik geçiş yatağı koymuşlardır.
Şu ta 1920'lerdeki dikiş makinelerindeki aynı sistemi kullanmışlardır bu ip yönlendiricide. Tansiyonun yeri bütün sanayi tip dikiş makinelerinde hemen hemen aynı yerdedir. Tansiyon üst iplik tansiyonudur. Şu kısımda horoz korkuluğu, yani horozu insana çarpmasını engellemek için bir nokta. Şu kısma dikiş makinesi horozu denilir arkadaşlar, ipliğin geçtiği nokta. Alt kısma geliyoruz. İğne mili ve iğneye geliyoruz. Buralarda da aynı şekilde ipliğin kanal yönlendiricileri bulunmaktadır. Klasik sanayi tip dikiş makineleri ayağından vardır. Şu şekilde. Evet. Makinemizin şu kısımda basma, yani baskı ayağını sertliği veya yumuşaklığıdır. Bunu nerede kullanıyorsunuz? Kumaşların sert veya yumuşaklık durumuna göre bu baskı ayağımızı gevşetebilir veya sertleştirebiliriz. Yani bunu kullanacağımız yer kumaşımızın sertlik veya yumuşaklığında kullanıyoruz. Makinemizin dikim aralığını belirleyen, bakın şurada 1'den 4'e kadar olan ne var? Bir tane ayar noktamız var. Buradan da dikiş aralığımızı istersek ne yapabiliriz? Çoğaltabiliriz. İstersek de azaltabiliriz. Bazı zamanlarda yani yeterli, mesela daha fazla basmasını istiyorsanız bu durumda burayı sökerek birazcık daha son numaradan birazcık daha ayarını yükseltebilirsiniz. Bu da bir ayrıntıdır. Veya daha sık dikmesini istiyorsanız diyeceğim de zaten sık ayarı haddinden fazla sık olabiliyor. Yani burada daha geniş dikmek için ayarlayacağınız geniş aralık yerimiz burasıdır arkadaşlar. Evet, şu mandalımız ise sağlamlaştırma dikişi veya geriye doğru dikerek sağlamlaştırmak için kullanıyoruz. Yani dikiş bitimlerinde basarak geri birkaç tane dikiş noktası bıraktığımızda ileri birkaç dikiş ve dikişimiz ne yapmış oluyor? Sağlamlaştırmış oluyoruz. Şimdi makinemizin alt kısmını açıyorum. Bu arada unutmadan şunu özellikle belirteyim arkadaşlar. Bütün Brother markası dikiş makinelerinin tamamı, bundan 40 sene öncesinin de 50 sene öncesinin de 60 sene öncesinin de yeni çıkan modellerinin de şu alt havuz sistemi aynıdır. Ayak bölme yeri aynıdır. Yani alt havuz sistemini şu ana kadar ben değiştirdikleri farklı bir model görmedim. Hepsinde aynıdır.
Evet, bu makinede hoşuma gitmeyen bir özelliği söyleyeyim. Yani hep iyi bir makineyi hep anlatırken o şöyle süper böyle süper demek yerine biraz da eleştirel bakış getireyim. Bakın arkadaşlar, pompadan çıkan şurada hortumlar vardır. Bu hortumlar, bakın şu da aynı şekilde pompanın yağlama hortumudur. Çağnozun bakın şu kısmını yağlıyor. Diğer hortum ise gidiyor. Nereye kadar gidiyor? En üst kısımdaki horozun olduğu bölgeye kadar gidip yağlayan bir sistem. Fakat maalesef Brother markası bakın şunu plastik yapmış. Plastik yapmasının sıkıntısı şudur. Plastik zaman içerisinde gevrer. Mesela siz bu başlığı kaldırdınız, bir yerden bir yere taşınıyorsunuz. Makine bir şekilde bir yere düştü veya ufak bir hasar gördü. İçerideki şu plastik malzeme tık deyip kırılıveriyor. Çünkü ilk başta yumuşak olan malzeme zaman içerisinde sertleşiyor ve kırılıyor. Bunun sonucu ne oluyor? Bunun sonucu yağlamayı gerçekleştiremediği için zaman içerisinde yani dikiş kaliteniz kötüleşmeye başlayacak. O yağlanmayan bölgenin deformasyonu çok daha çabuk olacak. Hatta yukarının bakın şu bölgedeki aynı şekilde yağlama alanı yine plastik. Daha kötü noktasını söyleyeyim. Pompası da plastik. Oysa ki mesela 80 sene önceki farklı bir marka var, Singer markası. Onun bütün bu aksamlarının tamamı ise metal aksam, yani alüminyum kullanmışlar veya farklı metal ama plastik kullanmamışlar. Şahsi düşüncem bu plastik, evet pompa bozulduğu zaman pompayı değiştirirsiniz. Basit bir şey gibi görülebilir ama böyle bir eksikliği de dile getirme gereği hissettim. Yani pompanın, evet. Arkadaşlar pompa ile ilgili de hazır göstermişken normalde şu aksamın filtresi olur. Bizim filtre olmadığı için şöyle bir tıkanma yapmış. Buraya da bir ayrıntı söylemiş olayım. İzleyenler için bayağı bir avantajlı olacaktır. Dikiş makinenizdeki en büyük sorun pompa ve yağlama problemi olarak karşınıza çıkacaktır. Şimdi bakın pompayı açtık. Burada göstereceğim nokta şu. Şimdi biz bu pompamızın içerisinde bir takım kirler gitmiş olabilir. Bunu ne yapıyoruz? Bunu arkadaşlar elektrikli süpürge ile havayla çekiyoruz. Çektiğimiz zaman içerideki bulunan o tüm pislikler, bir takım şeyleri de çekmiş oluyoruz. Yani şimdi çekeyim diyeceğim ama süpürge farklı yerde. Yani bilginiz olsun. Şu aksamı bildiğiniz elektrikli süpürgesiyle çekiyorsunuz. Amacımız ne? Pompanın içerisinde farklı kanallarda birikmiş olan küçük artıkları veya bir takım pislikleri çekmiş oluyorsunuz. Evet. Alt haznemiz yağlı bir sistemdir. Orayı da şöyle telefonu alarak göstermiş olayım. Şöyle arkadaşlar bakıldığı zaman görüyorsunuz ki alt hazne yağlı bir sistem mevcuttur. Yağ haznesinin en alt low, high, yani en alt buraya kadar yağ olacak. En üstte de buraya kadar yağ dolu olması gerektiğini göstermektedir. Makinemizin şu şekilde göstereyim size. Çağnozumuz. Şurada pompası bulunmakta. Dediğim gibi bakın şu aksamlar plastik aksam. Bunlar olumsuz noktalar. Evet. Şimdi makinemizin dikiş performansını incelemiş olacağız. Evet, bu kavramalı sistem bir motora sahip bir dikiş makinesidir. Bu yüzden dolayı çalıştırdığımız anda motor otomatik olarak çalışıyor. Şuradan bir miktar bez aldık. Şöyle dizde arkadaşlar, yani kaldırma noktamız var. Ayağı kaldırdık, koyduk.
Ya makinenin şöyle söyleyeyim, Jukilerle kıyaslamış olayım aynı zamanda. Bu makine daha böyle yani tok bir ses çıkartıyor. Yani hani şıkır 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 değil de daha böyle tok bir ses veya daha yumuşak diyelim. Yani ağır ama yumuşak. Ötekinde ise daha tiz bir ses çıkıyor Juki'lerde. Evet. Yani bir dikiş makinesine arkadaşlar bakarken de gittiğiniz zaman kesinlikle ama kesinlikle dikimini kontrol edin. Aynı zamanda unutmadan söyleyeyim, yağlamasını kesinlikle kontrol edin. Eğer dikiş makinesi yağlamıyorsa zaman içerisinde sorun çıkartacaktır. Evet. Şurada dediğim gibi dikişimizi sık bir hale getirdik. Bakın. Evet. Ve ipliğimizi koparttık. İpliğimizi neden koparttığımızla ilgili de bir ayrıntı söyleyeyim. Yani burada iplik kalitemiz maalesef çok kötü arkadaşlar. İplik neden kopar sorularının bir tane cevabı. İplik kalitesi çok önemlidir. Burada kullandığımız iplik maalesef çok kalitesizdi. Bir miktar kaliteli ipliklerde hiç koparma yaşamazken ben en kötü bir iplikte ne kadarlık koparma yapacak diye onu ölçme amaçlı bu ipliği takmıştım. Yani fena değil ama bunda koparma yaşıyoruz. Gerçi beyaz malzeme üzerine dikim gittik ama umarım ki şöyle dikiş kalitesini görme anlamında şöyle yapayım. Belki görülebilir. Yani fena olmayan bir makine. Genel hatlarıyla tavsiye eder misin sorusuna geleyim arkadaşlar. Böyle bir makineyi alacaksanız şahsi düşüncemi söyleyeyim. Tavsiye ederim. Yani özellikle ikinci el piyasası fiyat aralığı gayet uygun bir aralıkta. Alınabilecek bir seviyede. Yani motoruyla beraber, yalnız şu ayrıntıyı söyleyeyim. Arkadaşlar, kavramalı tip bir motor alıyorsanız ev ortamında kullanamazsınız. Yani ev ortamında ben kullanacağım diyorsanız bakın kavramalı motoru açtım. Yan komşunuzu rahatsız edecektir. Yani kavramalı motorlar kesinlikle iş yerlerinde kullanılır. Buna eğer böyle bir dikiş makinesini ev ortamında kullanacağım diyorsanız motorunu servo motorla değiştireceksiniz. Bu da ayrıntı bir bilgi olsun. Çünkü ya da ev tipi bir motor takacaksınız küçüklerden. O da işinizi görür. Ama servo motordur normalde olması gereken.
Yani ev ortamında kavramalı tip motor olmaz. Zaten şunu da ayrıntıyı da söyleyeyim. Kavramalı tip motorların kötü tarafı, yani bastığınız anda ilk acemilik seviyesindeyseniz eğer, dikiş makineleriyle yeni tanışıyorsanız, evde bir tane olsun biraz uğraşayım diyorsanız kavramalı tip motorla çok uzun süreler zaman harcarsınız dikim için. Ama servo motordaysa daha rahat böyle yavaş dikimlere ayarlayabilirsiniz. O yüzden dolayı bence hangisini dikerim sorusunun cevabı, hangi yani ne olsunun cevabı servo motor olsun başlangıç seviyesinde. Brother markasını tavsiye eder misin sorusuna geleyim. Evet, tavsiye ederim ama şu ayrıntıyı da belirteyim arkadaşlar. Kesinlikle motorunun yani alt pompanın yağladığını kesinlikle görün. Yağlamasını görebilmeniz için şurayı açın alacağınız yerde. Ondan sonra makinenin çağnoz kısımlarındaki yağlama kısımlarına bakın. Gerekiyorsa şu kapağı açın ve iç aksamının yağlanıp yağlanmadığını gözlerinizle görün. Motoru çalıştırdığınızda iplik takılmamış bir konumda ayağını yukarıya kaldırın ve son sürat olarak makineye basın. Makinenin sesini dinleyin. Aynı zamanda üst yağlamaya son sürat bastığınızda şuradan yağ taneciklerinin sıçradığını görmeniz lazım. Bunları görün. Makinenin bastığınızda kulağınıza hoşa gitmeyecek bir ses olup olmadığına bakın. Bunları genel aksamlara baktığınızda zaten fiyatlara çok aşırı olmayan bir makine olduğunu da düşünürsek bu makineleri fiyat aralığı bakımından tavsiye ederim. Yıllarca sorunsuz bir şekilde makine aksamını kullanacağınızı düşünüyorum. Yani sizin kaba tabirle diyeyim ömrünüzü savar. Motorun da belki sorun çıkartabilir. Motorda dediğim gibi yaptırılabilir. Yani motorunu çok anlayamayabilirsiniz. Ama motorunda da bile aşırı ses çıkmaması lazım. Mesela bu motorun sesinin bazen kameralarda ya çok uğultulu gelebiliyor veya çok sessiz gelebiliyor ama bu makinelerin şu anki sesi bile piyasadaki genel makinelere göre daha iyi konumda bir makine. O yüzden daha sessiz diyeyim. Ama ev ortamında bu motor bile çalıştırılamaz. Umarım ki arkadaşlar izleyenler için bir tavsiye niteliği olur. Almayı düşünenler için bir şeyleri belirginleştirir. Yani bu makineyle neler dikersiniz? Her türlü kumaşı dikersiniz arkadaşlar. Kot da dahil olmak üzere her türlü kumaşın bu makineyle çok rahat bir şekilde dikimini gerçekleştirebilirsiniz. Evet, bize destek olmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler tuşuna tıklamayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.